Merhabalar. Bugün de öğretmen evi Suzan Hanım'ın misafiriyim. Hemen ekranı değiştiriyoruz. Evet. Maskesiz. Merhaba.
Hoş geldin.
Nasılsınız? Beni bekliyordunuz.
İyiyiz canım.
Çok beklettim değil mi Suzan Hanım?
Aynen öyle. Bir geleydin, hayırlısıyla bugün geldin.
Vallahi çok geç kaldım. Evet, bugün ama
Sivas'ımızın gururu.
<laughs> teşekkür ediyorum.
Hoş geldin.
Bugün Suzan Hanım bize e, ne yapacak? Saçlarımızı, böyle diplerim geldi. Onları boyatacağım. Suzan Hanım, ne yapacaksın bugün?
Yapalım, görelim.
Herkes görsün diyorsun.
Aynen.
Tamam, ara ara tabii ki göstereceğim ben de size hepsini. Görüşmek üzere. Evet, e, Suzan Hanım benim saçlarımı boyamaya başladı. Şu anda dip boya yapıyorsun, değil mi?
Aynen öyle.
Ee, Suzan Hanım'dan biraz kısaca bahsedelim. Suzan Hanım Sivas'ın en eski kuaförlerindendir. Ee, gerçekten Sivas'a, Sivaslı kadınlara çok uzun süre emek vermiş bir bayan olarak. Kaç yıldır görevdesin Suzan Hanım?
otuz beş bitiyor.
otuz beş yıldır Suzan Hanım e, çalışıyor. Peki öğretmen evinde ne kadar zamandır?
on altı.
on altı yıldır. Sanırım benim saçımı da bir on beş senedir boyuyorsun.
Aynen. Aynen öyle.
Evet. Ama gerçekten maharetli, tecrübeli, kendinizi sonsuz güvenle bırakabileceğiniz bir insan. Hem çok düzgün, aile olarak da harika bir eşi var. Nur gibi çocukları, torunları var. Ailecek de çok seviyoruz kendisini. Bugün ben de kendimi ona teslim ettim. Suzan Hanım, herkes bekliyor bak. Akşam canlı yayında görecekler.
Tabii ki, tabii ki. Meşhur kişinin saçını yapmak da bir ayrıcalık.
<laughs> Evet, sterilizasyona çok önem veriyoruz gördüğünüz gibi.
<laughs>
Herkes maskeli, merhaba. Elemanımız maskeli. H E S koduyla giriş yapılıyor. Son derece sağlıklı ve güvenilir bir yer.
Her gün ilaçlama var.
Her gün mü ilaç diyorlar?
Her gün.
Ee, evet, pandemi döneminde çok güvenerek kendinizi getirebileceğiniz, buraya e, teslim edebileceğiniz bir kuaför. Ayrıca tabii ki sürprizlerimiz olacak demiştim dün. Onu da canlı yayında da açıklayacağım. <laughs> Suzan Hanım'la istişare ettikten sonra. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Bakalım biraz sonra ne çıkacak ortaya. Evet, saçlarımız yıkanıyor. Son halini almak Üzere. Bayağı bir işlemden geçtiler. Bakalım ne olacak. Sanırım telefonun renginden bir böyle kızıl gözüküyor ama aslında böyle değil bence. Ayarlarında herhalde telefonun bir şey var. Bakacağız. Evet, kurutma işlemi başladı. Sona gelindi. Ben de çok merak ediyorum bitince nasıl olacak. Bakalım nasıl olacak. Evet, son haliyle. Gerçi kameradan biraz kızıl çıksa da gayet hoş oldu rengi. Birkaç yıkamada düzelecek daha da, değil mi? Rengi daha çok oturacak Suzan Hanım.
Tabii ki. Ama şu anda çok kızıl duruyor, seninki öyle değil.
Evet, evet, kameradan kaynaklı bu. Çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Güle güle kullan.
Görüşmek üzere.
Sana yakışır.
Öğretmen Evi Bayan Kuaförü mutlaka uğramanız gereken bir yer. Hele ki pandemide özellikle tavsiye ediyorum. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.